Herkese merhaba. Bugün sizlerle daha önce spor geçmişi olmayanlar için bir yoga akışı yapacağız. Bu akış sayesinde hem nefesinizin hem de bedeninizin daha çok farkında olacaksınız. Diğer yoga pratiklerine geçtiğiniz zaman da kendinizi daha rahat hissedeceksiniz pratikler içerisinde. Eğer hazırsanız yanınıza bir tane yastık, bir tane de kemer alın. Gelin başlayalım. Yastığımızın üzerine oturacağız. Fakat tam ortasına değil, ucuna oturmamız lazım. Bu bizim omurgamızın dik kalmasını sağlayacak ve daha rahat etmemizi sağlayacak. Yastığın üzerine tam ucuna oturduk. Rahat bir bağdaşa yerleştik. Nefesleri her zaman burundan alıp burundan vermemiz lazım. Bunu hiç unutmayalım. Gözleri kapattık. Önce birkaç derin nefes alalım. Burundan nefes alıp vermeye bir alışalım. Derin nefes aldık. Önce karın, sonra göğüs olacak şekilde. Nefesi yavaş yavaş verelim. Tekrar önce karın, sonra göğüsten veriyoruz nefesi. Tekrar derin bir nefes aldık. Yine önce karın, sonra göğüsten. Yeniden yavaş yavaş önce karın, sonra göğüs olacak şekilde nefesi verelim. Ve şimdi tekrar aldık nefes. Nefesi verirken gözleri araladık ve boynumuzu sağa doğru yavaşça düşürdük. Sol omzumuz aşağıda, rahat. Boynun sol tarafındaki esnemeyi hissedin. Derin nefes alın. Yine burundan alıp burundan verin nefesleri. Rahatça verin. Tekrar aldık derin nefes. Yavaş yavaş verelim. Yeniden aldığımız nefesle merkeze geldik. Nefesi verirken bu kez boynu sola doğru düşürdük. Sağ omzumuz bu kez aşağıda. Omzu yukarı kaldırmayın, boynu sıkıştırmayın. Rahat kalsın boynunuz. Nefesler rahat. Derin nefes aldık son kez. Yavaş yavaş verelim.
Ve aldığımız nefesle yavaşça merkeze geldik. Bu kez nefesi verirken boynu yavaş yavaş öne doğru düşürdük. Çeneyi göğüs kafesine yaklaştırdık. Omuzlarla boynu sıkıştırmayın, omuzları yukarı kaldırmayın. Omuzlarımız aşağıda, rahat. Derin nefes aldık burundan. Yavaş yavaş verelim nefesi. Tekrar nefesi alırken bu kez boynu merkeze getirdik. Nefesi verirken omuzlarla boynu hiç sıkıştırmadan boynumuz uzunken aldık derin nefes ve nefesi verirken yavaş yavaş boynu geriye doğru düşürdük. Omuzlarımız hala rahat. Boynu hiç sıkıştırmayın. Burundan aldık derin nefes. Yavaşça verelim. Bir kez daha derin nefes aldık. Yavaşça verelim nefesi. Ve aldığımız nefesle boynu merkeze getirdik. Kolları iki yana doğru açtık. Her iki tarafta sağlı sollu duvar varmış gibi itebildiğimiz kadar kolları iki yana doğru ittik. Karnımız hala hafiften içeride. Sırtımız dik. Nefesler sakin, rahat. Tüm kol kaslarını hissedin. Rahat nefes alıp rahat nefes verin. İtebildiğiniz kadar sağlı sollu itmeye devam edin. Aldık derin nefes. Yavaş yavaş verelim. Ve şimdi yavaşça el avuç içlerini yukarıya doğru çevirdik. El parmak uçlarını birbirine değdirdik ve dirsekleri büküp parmak uçlarını omuz başlarına yerleştirdik. Burada şimdi omuzlarda daireler çizeceğiz. Hiç zorlanmadan. Önce dirsekleri öne doğru getirdik. Burada derin bir nefes aldık. Nefesi verirken yavaşça önce yukarıya doğru yükselttik ve geriye doğru gönderdik. Tekrar öne geldiğimizde derin bir nefes aldık. Nefesi verirken yavaş yavaş kürek kemiklerini de hissederek daireyi tamamladık.
Yeniden aldık derin bir nefes. Tekrar kürek kemiklerini birbirine doğru yaklaştırıp iyice geriye doğru gönderip daireyi tamamladık. Yeniden öne geldiğimizde aldık derin bir nefes. Nefesi verirken gönderdik yukarıya dirsekleri. Geriye doğru gönderdik. Kürek kemiklerini iyice birbirine yaklaştırdık ve daireyi tamamladık. Son bir kez daha derin bir nefes aldık. Nefesi verirken genişçe dairemizi çizdik. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştırdık ve geldik merkeze. Burada tekrar derin bir nefes aldık. Bu kez ters yöne. Dirsekleri önce geriye gönderdik ve yavaş yavaş daireyi tamamlayıp öne doğru geldik. Bu kez kürek kemiklerini birbirinden ayrıldığını hissedin. Yeniden ön tarafta aldık derin bir nefes. Nefesi verirken dirsekleri geriye gönderdik. Daireyi tamamlarken kürek kemiklerinin birbirinden ayrıldığını hissedin. Son bir kez daha derin bir nefes aldık verirken gönderdik kolları, dirsekleri geriye. Daireyi tamamlarken kürek kemiklerinin birbirinden ayrıldığını iyice hissedin. Ve yavaşça geldik merkeze. İndirdik kollarımızı. Sağ eli hemen kalçanın yanında yere yerleştirdik. Sol kolu yukarıya kaldırdık. Burada derin bir nefes aldık. Nefesi verirken yavaşça bedeni sağa doğru gönderdik. Nefesler rahat. Boynu sıkıştırmayın. Boynumuz da rahat. Derin nefes aldık. Yavaş yavaş verelim nefesi. Tekrar aldık derin bir nefes. Yavaşça verelim. Tekrar aldık nefes. Ve geldik yavaşça merkeze. Bu kez sol eli getirdik. Sol kalçanın yanında yere yerleştirdik ve sağ kolu yukarıya kaldırdık. Önce derin bir nefes aldık. Nefesimizi verirken yavaş yavaş bu kez bedeni sola doğru gönderdik. Nefesler sakin, rahat. Zorlamayın kendinizi. Bedeni rahat bırakın. Burundan nefesimizi aldık. Yavaş yavaş verelim. Tekrar aldık derin bir nefes. Yavaşça verelim.
Ve şimdi aldığımız nefesle önce merkeze geldik. Sağ kolu indirdik. Şimdi yastığı altımızdan çıkartıp dört ayağa geçelim yavaş yavaş. Dört ayakta el bileğiyle omuzlarımız aynı hizada. Aynı zamanda dizlerimizle kalçalarımız aynı hizada olacak şekilde dört ayağa yerleştik. Karnımız hafiften içeride. Ayakların üstü matta olabilir ya da ayak parmaklarınız mata takılı olabilir. Hangisi sizin için daha rahat olacaksa o şekilde kalabilirsiniz. Burada şimdi öncelikle nefesi alırken beli rahat bıraktık. Göğüs kafesini karşıya doğru açtık. Derin nefes aldık. Nefesi verirken yavaş yavaş karnı içeriye topladık ve bakışları göbek deliğine gönderdik. Omurgayı gönderebildiğimiz kadar yukarıya gönderdik. Tekrar nefesi alırken yavaşça geldik. Beli rahat bıraktık. Göğüs kafesini iyice açtık, karşıya gösterdik. Ve nefesi verirken tekrar omurgayı yukarıya doğru gönderirken bakışları da göbek deliğine doğru gönderdik. Yeniden aldık nefes. Göğüs kafesini karşıya açtık. Bel çukurumuz ortaya çıktı. Beli rahat bıraktık. Ve nefesi verirken yeniden yavaş yavaş omurları yuvarlayarak geriye gönderdik. İyice yukarıya itebildiğimiz kadar ittik. Son kez aldık nefes. Göğüs kafesini karşıya açtık. Bel çukurunu ortaya çıkardık. Ve nefesi verirken tekrar yavaş yavaş omurgayı geriye doğru iyice gönderdik. Bakışlar göbek deliğinde. Burada bir nefes kalacağız. Şimdi derin nefes aldık. Yavaşça verelim nefesi. Ve geldik merkeze. Hala dört ayaktayız. Unutmayın, el bileğimizle omzumuz aynı hizada, dizlerimizle kalçalarımız aynı hizada hala. Hizanızı bir kontrol edebilirsiniz. Burada dirsekleri kilitlememeye dikkat edin. Dirsekler kilitlendiği zaman eklemler zarar görebilir. O yüzden dirsekleri de rahat bırakın. Mikro bükülü, yani belli belirsiz eklemi rahat bıraktık, hafiften bükülü.
Fakat dirsekleri tam bükmüyoruz. Onu da unutmayın. Şimdi sağ ayağı gönderdik geriye. Mata taktık sağ ayak parmaklarını. Burada yavaş yavaş karnımız hafiften içeride minik minik yaylanalım. Sağ bacağın arkasını hissedin. Topuğu geriye doğru gönderin. Nefes aldık, verirken iyice gönderebildiğiniz kadar geriye gönderin sağ topuğu. Nefesle beraber. Nefesi önde aldık. Geriye doğru gönderdik. Tekrar. Aldık nefes. Gittik geriye. Yavaş yavaş minik minik yaylanmaya devam edin. Bacağı düzeltebildiğiniz kadar düzeltin. İki nefes daha. Son kez. Ve geldik merkeze. Getirdik sağ dizi yerine yerleştirdik. Bu kez sol ayağı geriye gönderdik. Sol ayak parmaklarını mata taktık. Aldık nefes. Verirken gönderebildiğimiz kadar topuğu geriye doğru gönderdik. İyice bacak arkasını hissettik. Ve yine yavaş yavaş burada yaylanmaya başladık. Yine nefesle beraber unutmayın. Bacak arkasını iyice hissedin. Nefesler rahat. Burundan alıp veriyoruz nefesleri. Derin nefesler alıp veriyoruz her zaman. Son iki nefes daha. Yaylanabildiğiniz kadar yaylanın. Bacağın arkasını düzeltebildiğiniz kadar düzeltin. Son kez. Gönderdik, iyice bacağın arkasını hissettik. Ve yavaşça merkeze getirdik dizi. Topukların üzerine oturduk. Ve buradan ayakları öne doğru uzattık. Altımıza tekrar minderi alalım. Yine aynı şekilde minderin tam ucuna oturacağız burada. Kemeri de yanınıza alın. Evet, kemeri de yanımıza aldık. Ayaklarımız aşağı yukarı mat genişliği kadar açık olsun. Tam sağ ayağın parmak köklerine yerleştirdik kemerimizi. Burada kalabiliriz. Hiç problem değil. Gerdirebildiğiniz kadar gerdirin bacağı. Burada zaten bacakların arkasını hissetmeniz lazım. Sırtımız dik, karnımız hafiften içeride. Derin bir nefes aldık. Nefesi verirken kemeri sol elimizle tutup sağ kolu geriye doğru uzattık. İki nefes kalacağız burada. Derin nefes aldık. Rahatça verelim nefesi.
Tekrar aldık derin bir nefes. Yavaş yavaş verelim. Bir nefes daha kalacağız. Derin nefes aldık. Yavaşça verelim nefesi tekrar. Ve şimdi aldığımız nefesle önce merkeze geldik. Kemeri çıkardık sağ ayaktan. Bu kez sol ayağın parmak köklerine yerleştirdik kemerimizi ve sağ elimizle tutuyoruz. Karın hafiften içeride. Derin nefes aldık. Nefesi verirken bu kez sol kolu geriye doğru uzattık. Aldık derin nefes. Yavaş yavaş verelim. Tekrar derin nefes aldık. Yavaşça verelim nefesi. Unutmayın, nefesleri burun alıp burundan veriyoruz. Son kez derin nefes aldık. Yavaş yavaş verelim. Şimdi yavaşça aldığımız nefesle önce merkeze geldik. Kemeri çıkardık ayağımızdan. Ve yastığı da kenara bıraktık. Yüz üstüne yerleşelim yavaşça. Yüzüstü matın üzerine yerleştik. Kollarımız iki yanda açık. Ve burada yine omzumuzla el bileğimiz aynı hizada olacak şekilde kolları iki yana yerleştirdik. El avuç içlerimiz yerde. Önce derin bir nefes aldık. Nefesi verirken yavaş yavaş bedeni, burada sol eliniz destek olabilir. Bedeni yavaş yavaş sağa doğru gönderdik. Sağ omzun üzerine yerleştik. Başımız, boynumuz rahat yerde. Eğer rahatsanız sol ayağı getirip ayak parmak uçlarını yere koyabilirsiniz. Ya da isterseniz rahat bir şekilde bacaklar geride kalabilir. Derin nefes aldık. Yavaş yavaş verelim nefesi. Tekrar aldık derin bir nefes. Yavaşça verelim. Ve şimdi aldığımız nefesle önce tekrar yüz üstüne geldik. Ve bu kez Derin bir nefes aldık. Nefesi verirken bedeni sağ elden destek alıp sola doğru gönderdik. Bu kez sol omzun üzerine yerleştik. Yine bacaklar eğer rahatsa kalabilir. Sağ elden her zaman destek alabilirsiniz. Sol elde omuz ve el bileği aynı hizada. Derin nefes aldık. Yavaş yavaş verelim tekrar nefesi. Başımız, boynumuz rahat yerde. Tekrar aldık derin bir nefes. Yavaş yavaş verelim. Ve şimdi tekrar aldığımız nefesle yavaşça önce yüz üstüne geldik merkeze. Ellerden destek alıp dizlerin üzerine yerleştik. Evet. Elleri getirdik kalbin önüne. Gözleri kapattık. Derin bir nefes aldık. Yavaş yavaş verelim nefesi. Tekrar aldık derin bir nefes. Nefesi yavaşça verirken başı ellere doğru düşürdük. Bu pratiği kendinize ayırdığınız için kendinize teşekkür edin. Ve aldığımız nefesle merkeze geldik. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.